Efendim merhabalar. Uzun müddettir burada kullandığım ve altını çizmeye çalıştığım bir kavram var. Türkiye'de yargı eliyle bir darbe süreci başlatıldı. Demokrasi işlemez hale getiriliyor. Demokrasinin işler olan son çarkı sandığın aday belirleme sürecinin yok edilme süreci başlatılmış durumda. Muhalefetin terörize edilmesi, siyasi yasaklı hale getirilmesi, içeriye tıkılması, hali hazırda iki genel başkan hücrede ve potansiyel cumhurbaşkanı adayına karşılık yirmi beş yılı aşkın dava dosyaları masanın üstünde bekliyor. Bugün bu yargı eliyle darbe süreci kavramını Özgür Özel meclis kürsüsünden, grup toplantısında daha doğrusu Türkiye gündemine taşıdı. Ve dedi ki darbe ittifakı bir sonraki cumhurbaşkanına darbe yapmaya çalışıyor. Bu inanılmaz derecede üst perdeden Türkiye gerçeğini halkın gözüne sokan bir ifade. Tabii Erdoğan bunlara yanıt vermeyecek. Erdoğan yaptığı şeyin, başlattığı sürecin deşifre olması ve konuşulmasını istemeyecek ve bunu görmezden gelecek. Nereye kadar? C H P bu kar topu efektiyle bunu büyütüp halkın gözüne sokuncaya kadar. Şöyle bir ifade kullanıyor. Bu süreci görüyoruz, teslim olmayız. Kendi içimizdeki işbirlikçiler var. Bunları da deşifre edeceğiz. Bunları da göstereceğiz. Karşımızdaki tablo şundan ibaret. C H P demokrasinin içinde kalarak tamamen demokratik enstrümanlarla hamle yapmaya çalışıyor. Nedir o? Ön seçim gibi sadece çok gelişmiş demokrasilerde uygulanan bir yöntemle Cumhurbaşkanı adayını belirliyor. Bir genel kurulda değil, kapalı kapılar ardında değil ya da Erdoğan'ın partisinde olduğu gibi kendi kendini aday olarak atamıyor. Hiçbir A K P kongresinde iki adayın yarıştığı bir kongre olmadı, olmayacaktı. Özgür Özel de diyor ki darbe ittifakıyla karşı karşıyayız. Bakın Esenyurt Belediyesi'ne kayyım atandıktan sonra şunu söylemiştim. C H P işi gücü bırakıp iki şey konuşmalı. Bir, ekonomik iflas. İki, Türkiye'de yargı eliyle başlatılan bu darbe süreci. A K P, saray seçimde sandıkta kaybettiklerini yargı ile kayyımlarla geri almaya çalışıyor. Bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanma potansiyeli olan adayları siyasi yasaklı yine yargı eliyle hale getirip oyunun dışında tutmaya çalışıyor. Bunun adı demokrasi değil.
Erdoğan'ın elinde her şey var. Medya, para, finans, istihbarat, emniyet, her aklınıza gelebilecek tüm kamu gücü. Buna rağmen seçimleri kazanamadığı için hamle yapıyor. Şimdi bu şaibeli kongre muhabbeti de bundan kaynaklanıyor. İmamoğlu'na çok güçlü bir şekilde aday olma sürecini önüne açan, çok güçlü bir şekildeki kastım şu, ön seçim gibi demokratik ve çok güçlü bir enstrümanla onu aday statüsüne taşıyacak olan süreci dinamitlemek istiyorlar. Hayır, bu parti meşru değil, bu yönetim meşru değil. Dolayısıyla İmamoğlu'nun adaylığı da meşru değil. Yani C H P'ye kayyum atayıp, kayyum atayıp C H P mevcut yönetimini açığa düşürdüklerinde İmamoğlu'nun adaylığı da açığa düşmüş olacak. Oyun içinde oyun var. Türkiye gibi ülkelerde böyle muhalefet şey yapılmaz, toplu yasaklanmaz. Neden? Geçmişinde bir demokrasi var, modern devlet anlayışı var, sekülerlik anlayışı var, kusurlu da olsa işlemiş olan bir demokrasi var. Tüm bunların hepsi ortada dururken hadi bakalım dağılın, muhalefeti terörist ilan ediyorum, yasakladım diyemezsiniz. Ne yaparsınız? İtibarsızlaştırırsınız, terörize edersiniz, seçilecek adayları içeriye tıkarsınız, seçim kazanma ihtimali olmayan adayları sadece bırakırsınız ve yolunuza devam edersiniz. Yani ön seçim kararı alınmamış olsaydı bu şaibeli darbe, şaibeli kongre e, muhabbeti gündeme gelmeyecekti bile. Onu kenarda tutuyorlardı. Ön seçim gibi çok sert ve güçlü bir hamleyle sarayın karşısına çıkınca onlar da partiye el koyma kararı aldılar. İşte bu bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe yapılıyor muhabbeti ya da çıkışı Özgür Özel'in ifade etmeye çalıştığı şey Türkiye'de yargı eliyle gerçekleştirilmeye çalışılan süreç. Aynı zamanda bugün biliyorsunuz Beykoz Belediyesi'ne bir baskın yapıldı. İhale dosyaları toparlandı. İstanbul dört bir yandan kuşatılıyor. Dosyalarla birlikte merkeze doğru yürülüyor. Şunu söyleyeceksiniz tabii, ya neden şimdi? Neden bunların hepsi şimdi oluyor? Neden daha önce bunlara şahit olmadık? İki sebepten dolayı. Bugün önemli bir yorum yapacağım size. Birincisini biliyorsunuz. Sizlerin de bildiği bir şey. Erdoğan'ın seçim kazanma ihtimali kalmadığı için, ekonomik çöküşü geriye döndürme ihtimalleri olmadığı için kendi zeminlerini temizleyerek seçimleri garantili bir şekilde kendi elleriyle şekillendirmek istiyorlar.
Ama bu cesaret nereden geliyor? Tüm dünya, Türkiye NATO bir üyesi, Avrupa Birliği yine işte tam üyelik müzakere süreci başlatmış, Batı ekonomilerine entegre bir ülkeden bahsediyoruz. İkinci sebep de şu. Dönüm noktası Trump'ın seçilmiş olması. Trump seçildikten sonra tüm dünyada bunun etkileri oldu. Almanya'da hükümet düştü. Avrupa Birliği'nin güvenlik politikaları şekillendirilmeye başlandı. Çin gardını almaya çalışıyor. Bugün Ukrayna ile Rusya barışı konuşuluyor. Ukrayna masada yok. Trump şekillendirmeye çalışıyor. Putin'le kurduğu ve Suudi Arabistan üstünden kurduğu ilişkilerden dolayı. Suudi Arabistan Orta Doğu'da Amerika'nın bir numaralı partneri olarak çalışıyor. Ama Türkiye'de Suriye'de oynadığı rollerden dolayı farklı etki alanlarıyla Trump'ın tüm politikalarına destek verdiğinden dolayı elini çok güçlü hissediyor saray. Yani uluslararası arenada Türkiye'nin yapacağı hamlelere ses çıkartacak çok güçlü bir aktör kalmadığı için, Avrupalılar birbirine düştüğü için Trump'ın seçilmiş olmasını inanılmaz bir şans olarak görüyor saray. Şöyle diyebiliriz, rejimin yuları boşaldı, dört nala otoriterleşmeye koşuyor ve kendilerini durdurabilecek bir etken olduğuna inanmıyorlar. Bu inançlarını çeviren bir korku çeperi de var. Team'in yaptığı bir ilk tur anketi var önümde. Team güvenilir bir saha çalışması yapan güvenilir bir şirket. Erdoğan'ın oy oranını otuz yedi olarak ölçüyor. İmamoğlu'nunkini yaklaşık otuz altı olarak ölçüyor. İmamoğlu'nun yıldızı inanılmaz parlamış durumda yapılan saldırılardan dolayı. Yavaş'ın oy oranını da yirmiye yakın ölçüyorlar. İkisini topladığımızda elli beşi aşıyor. Muhalefet bloğun oyları elli beşe gelmiş durumda. İşte buradan çıkış yok. Ben hep neyden bahsediyordum? Aslında muhalif derken C H P'nin oylarını kastediyorum. Tüm muhalif oyları hesapladığınız zaman altmışı da aşıyor. Artık Türkiye'de erken seçim isteyen, memnuniyetsiz olan bir yüzde altmışı aşkın kitle var. Bu kitlenin bir numaralı önceliği Erdoğan rejiminden bir an önce kurtulmak. Ne kadar erken kurtulabilirsek o kadar kurtulmalıyız hesabı yapan bir geniş kitle var. Ve bu kitleyi ekonomik enstrümanlarla tekrar geriye döndürüp elli artı bir gibi bir orana ulaşma ihtimallerinin olmadığını saray görebiliyor.
Yol haritaları alternatifli, bir numaralı hedefleri Cumhurbaşkanlığı seçimini e, iki turludan çıkartıp tek turluya getirmek ve en çok oyu kim alırsa o seçilsin. kırk artı bir barajını kim geçerse o seçilsin gibi formülleri getirmeye çalışacaklar. Öcalan'la yapmaya çalıştıkları barış sürecinin akabinde elde etmeye çalıştıkları şey şu: Kürtlerin haklarını tanıyacağımız paketi yapalım. O paketin içine Cumhurbaşkanlığı seçim sistemini değiştireceğimiz paketi de iliştirelim. Dolayısıyla Kürtlerin ya da Dem'in mecliste desteğini alarak bu paketi geçirelim, yolumuza devam edelim hesapları yaptığını düşünüyorum. Ama şunu unutmayın, önümüzde Trump'lı çok zor bir dört yıl var. Bu dört yıl içinde uluslararası arenadan bir baskı gelmeyeceğini ve ne kadar baskı gelirse gelsin Trump'la kurdukları ittifakla kendi yollarına gidebileceğini düşünen bir saray rejimi olduğunu düşünüyorum. Evet, dönüm noktalarından biri Trump'ın iktidara gelmesidir. Onun için o akşam büyük bir sevinçle dostum Trump seçildi diye tweet attı Erdoğan. Yakından takip etmeye çalışacağız. Özgür Özel'in bu bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe yapılmaya çalışılıyor çıkışı son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı en sert, en güçlü çıkıştır. Dün İmamoğlu'nun yaptığı sert ve güçlü çıkış akabinde bugün Özgür Özel bayrağı devraldı ve o istikamette yoluna devam ediyor. Zira bu tabloyu kitlelere göstermekten başka hiçbir çareleri kalmadı. Bakalım yakın gelecekte günler bize neler getirecek. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.